Merhaba, Amerikan edebiyatının en, e, nasıl desem, en girift, en çok tartışılan eserlerinden birine hoş geldin. William Faulkner'ın Ses ve Öfkesi'ne doğru bir yolculuğa çıkıyoruz bugün.
Merhaba. Evet, gerçekten de hem Faulkner külliyatının hem de genel olarak yirminci yüzyıl romanının köşe taşlarından biri.
Elimizdeki kaynaklar da zaten bu başyapıt üzerine yazılmış eleştiriler, analizler, çeşitli okuma notları. Amacımız biraz da bu metnin katmanlarını aralamak, değil mi? Neden hala bu kadar güçlü?
Aynen öyle. Bu zorlu ama bir o kadar da zengin metni biraz deşifre etmeye çalışacağız. Çünkü ilk bakışta evet, biraz göz korkutucu olabilir.
Kesinlikle, kaynaklar da söylüyor bunu ama içine girince de bambaşka bir dünya sunuyor.
Hı hı. Faulkner'ın ustalığı tam da orada yatıyor aslında. O karmaşıklık rastgele değil.
O zaman başlayalım hemen. Önce yazardan, Faulkner'dan bahsedelim mi kısaca? Nobel ödüllü bir dev, Amerikan Güney'ini anlatıyor hep.
Evet, ama sadece Güney'i anlatmakla kalmıyor, anlatım biçimleriyle de çığır açmış bir isim. Modernist edebiyatın en önemli temsilcilerinden.
Kaynaklarda onu cesur bir deneyici olarak tanımlıyor zaten.
Kesinlikle. Özellikle o meşhur bilinç akışı tekniği. Bu onun imzası gibi bir şey.
Nedir tam olarak bu teknik? Hani hep duyuyoruz ama...
Şöyle düşün. Zihnimiz nasıl çalışır? Düşünceler, anılar, duygular hepsi bir anda akar değil mi? Mantıksal bir sıra izlemez çoğu zaman. İşte bilinç akışı tekniği de tam bunu yapmaya çalışıyor. Karakterin zihninden geçenleri kesintisiz, filtrelenmemiş bir şekilde aktarıyor.
Anladım. Dağınık, çağrışımsal, tıpkı düşünürken olduğu gibi.
Aynen. Ses ve Öfke de bu tekniğin en radikal, en ustaca kullanıldığı yerlerden biri. Ve bu sadece bir üslup meselesi değil, romanın anlamını da doğrudan etkiliyor.
Peki bu karmaşık yapının içinde ne anlatılıyor? Kaynaklara göre merkezde Compson ailesi var. Mississippi'de yaşayan, eski, saygın bir aile ama çöküşte.
Evet, Compson'ların trajik çöküş hikayesi. Ama bu hikaye bize öyle düz, kronolojik bir şekilde anlatılmıyor. Tam tersi, çok parçalı bir yapı var.
İşte o yapı okumayı başta zorlaştırıyor sanırım.
Aynen öyle. Roman dört ana bölüme ayrılmış. Her bölüm farklı bir karakterin bakış açısından, onun kendi zihin dünyasından anlatılıyor. Bu da bize tek bir gerçek olmadığını gösteriyor aslında. Herkesin kendi trajedisi, kendi algısı var.
Kimler bu karakterler? İlk bölüm kimin gözünden mesela?
İlk bölüm bin dokuz yüz yirmi sekiz Nisan'ında geçiyor. Anlatıcımız Benjy Compson. Ailenin otuz üç yaşında ama zihinsel olarak çocuk kalmış üyesi. Onun dünyası tamamen duyusal. Bir koku, bir ses, gördüğü bir şey onu anında geçmişe götürebiliyor.
Yani zaman algısı yok gibi mi? Geçmişle şimdi iç içe mi?
Tam olarak öyle. Onun için zaman çizgisel değil, akışkan.
Bölüm boyunca şimdiki zamanla geçmişin farklı anları arasında sürekli gidip geliyor. Okur olarak sen de bu parçaları birleştirmeye çalışıyorsun.
Vay canına, başlangıç için oldukça iddialı. Kaynaklarda diyor ki, Faulkner burada okurun sabrını sınıyor ama en saf bakış açısını da sunuyor.
Evet, çünkü Benjy'nin algısı filtrelenmemiş. Peki ya diğerleri?
İkinci bölüm, o da mı böyle parçalı?
İkinci bölüm zamanda geriye gidiyor, bin dokuz yüz on Haziran'ına. Anlatıcı bu kez en büyük oğul Quentin Compson, Harvard'da okuyor. Entelektüel, duyarlı ama çok takıntılı bir genç.
Neye takıntılı?
Zamana, onura, aile şerefine ama en çok da kız kardeşi Caddy'nin saflığına. Daha doğrusu onun kaybettiği düşünülen saflığına. Onun bilinç akışı da karmaşık. Felsefi düşünceler, anılar, melankoli, hepsi iç içe. Aslında trajik sonuna doğru ilerleyen bir iç konuşma bu bölüm.
Geçmişin yükünü taşıyamıyor yani. Benjy şimdiki zamanda geçmişi yaşıyor, Quentin geçmişte kaybolmuş gibi. İlginç. Üç, üçüncü bölüm.
Üçüncü bölümle tekrar bin dokuz yüz yirmi sekiz Nisan'ına dönüyoruz, Benjy bölümünden bir gün sonrası. Bu sefer diğer erkek kardeş, Jason sahnede.
O nasıl biri? Quentin gibi mi?
Tam tersi. Jason son derece katı, materyalist, kinik, öfkeli, aileden nefret ediyor, geçmişten nefret ediyor, tek derdi para.
Onun anlatımı daha mı net peki?
Görünüşte evet, çünkü düşünceleri daha somut şeylere odaklı. Ama onun bölümünde de ailenin ahlaki çöküşünü, o sevgisizliği, bencilliği en çıplak haliyle görüyorsun. Onun zihni adeta modern dünyanın o duygusal kuraklığının bir portresi.
Ne kadar farklı karakterler. İlk üç bölüm erkek kardeşler, son bölüm kime ait?
Dördüncü ve son bölümde bin dokuz yüz yirmi sekiz Nisan'ında Paskalya Pazarı'nda geçiyor ama bu kez anlatıcı bir Compson değil, odak noktası ailenin emektar hizmetçisi siyahi kadın Dilsey.
Aa, ilginç. Onun da mı bilinç akışı var?
Tam olarak değil, anlatım daha çok üçüncü tekil şahıs üzerinden ama olaylar Dilsey'in etrafında şekilleniyor. Onun gözlemleri merkezde. Dilsey, diğerlerinin aksine sağduyuyu, sabrı, dayanıklılığı ve ahlaki gücü temsil ediyor.
Yani o kadar kaosun içinde bir denge unsuru gibi mi?
Aynen öyle. Tüm o çöküşün ortasında dimdik duran bir figür. Anlatımın burada biraz daha gelenekselleşmesi de belki bir tür e, nefes alma alanı sunuyor okura. Belki de bir umut. Tartışılır.
Gerçekten de karakterler romanın bel kemiği gibi duruyor. Kaynaklarda diyor ki her biri sadece bir insan değil, bir fikri, bir kaybı temsil ediyor. Benjy mesela, o masumiyet, zamanın dışında kalmış gibi.
Kesinlikle. Benjy'nin algısı en saf, en dolaysız olanı. Belki de ailenin gerçek durumunu en net o yansıtıyor, çarpıtmadan. Quentin ise tam tersi.
O entelektüel birikimine rağmen geçmişin o eski güney ahlakının altında eziliyor.
Kendiye olan takıntısı da bunun bir parçası sanırım.
Çok önemli bir parçası. Kendinin lekelenmesi onun için sadece kişisel bir trajedi değil, tüm değer sisteminin yıkılışı demek. Geçmişe hapsolmuş resmen.
Jason ise tam tersi, geçmişi tamamen silmiş gibi. Yeni Güney'in acımasızlığı, materyalizmi.
Kaynaklar onu böyle yorumluyor.
Evet, ailenin manevi iflasının simgesi gibi o kindarlığı, paragözlülüğü, ailedeki sevgi eksikliğini çok net gösteriyor.
Peki ya kendi? Kendi bölümü yok ama herkesin dilinde, aklında. Romanın görünmez kahramanı mı desek?
Çok doğru bir tespit bu. Kendi fiziksel olarak az var ama yokluğuyla herkesten daha fazla yer kaplıyor. Erkek kardeşlerin hayatı, saplantıları, kayıpları hep onun etrafında dönüyor.
O kaybedilen masumiyetin, kopan aile bağlarının, belki de o idealize edilen kadın imgesinin yıkılışının sembolü.
Hikayesini de parça parça diğerlerinin anılarından öğreniyoruz.
Aynen. Ve Dilsey, o bambaşka bir yerde duruyor. Faulkner'ın o dayanıp başaranlar dediği karakterlerden. Compson'lar çökerken Dilsey ayakta kalıyor, insanlığını koruyor.
Bu da dönemin ırkçı atmosferi düşünüldüğünde çok anlamlı bir karşıtlık yaratıyor tabii.
Kesinlikle. Çok güçlü bir alt metin var orada.
Bu karakterler üzerinden Faulkner daha büyük temalara da dokunuyor. Mesela Güney aristokrasisinin çöküşü, Compson ailesi bu çöküşün bir örneği mi?
Tam olarak öyle. Amerikan İç Savaşı sonrası değişen dünyaya ayak uyduramayan, eski değerlere tutunmaya çalışırken dağılan o eski düzenin bir mikrokozmosu gibi Compson'lar. Bu, Faulkner'ın birçok eserinde işlediği bir tema zaten.
Ama sadece sosyolojik bir durum değil sanırım. Aile içi ilişkiler, iletişimsizlik.
Elbette. Hatta belki de daha ön planda. Kardeşler arasındaki nefret, ebeveynlerin soğukluğu, özellikle annenin bencilliği, Quentin'in Caddy'ye olan o tuhaf takıntılı sevgisi, hepsi ailenin içten içe nasıl çürüdüğünü gösteriyor. Çok karanlık bir tablo aslında.
Bir de şu zaman ve hafıza meselesi var. Her karakterin zamanla ilişkisi farklı dedin ya, bu çok temel bir nokta gibi duruyor.
Çok temel. Faulkner burada zamanın öyle herkes için aynı akan, nesnel bir şey olmadığını gösteriyor. Tamamen öznel, kişisel bir deneyim. Benji için geçmişle şimdi bir. Quentin zamanı durdurmak istiyor, geçmişe dönmek istiyor ama nafile. Zaman ona işkence ediyor.
Jason?
Jason geçmişi reddediyor. Onun için zaman sadece para demek, gelecekteki kazanç demek. Dilsey ise belki de zamanı en doğal kabul eden. Geçmişi inkar etmiyor ama ona saplanıp kalmıyor da, şimdiki anı yaşıyor. Bu farklı algılar, karakterlerin psikolojisini anlamak için kilit nokta.
Elbette. Faulkner bunları genelde doğrudan söylemiyor ama karakterlerin konumları, ilişkileri üzerinden hissettiriyor. Dilsey ve ailesinin sağlamlığı, Compson'ların çöküşüyle yan yana gelince dönemin ırkçı yapısına dair bir eleştiri okuması yapmak mümkün. Kendinin yaşadıkları da öyle. Bir kadın olarak toplumun ona biçtiği rol, o namus anlayışı, seçeneklerinin kısıtlılığı, bunlar da çok önemli.
Peki, tekrar şu anlatım tarzına dönelim. O bilinç akışı, zaman atlamaları, okurdan dedektif gibi olmasını bekliyor dedin. Bu zorluk neden var? Sadece bir stil denemesi mi?
Hayır, hayır, kesinlikle sadece stil değil. Çok bilinçli bir tercih bu. Birincisi, karakterlerin zihinlerini doğrudan deneyimlememizi sağlıyor. Benji'nin dağınık algısını, Quentin'in takıntılarını, Jason'ın öfkesini içeriden görüyoruz.
Tamam.
İkincisi, bu parçalanmışlık sadece zihinleri değil, ailenin ve toplumun dağılmışlığını da yansıtıyor. Yapı içeriğin aynası oluyor adeta.
Anladım.
Üçüncüsü de Faulkner bize tek bir mutlak gerçek olmadığını söylüyor. Herkesin kendi gerçeği var. Biz okur olarak bu farklı perspektifleri birleştirip kendi anlamımızı kuruyoruz. O yüzden evet, zorlayıcı ama bu zorluk romanın gücünü oluşturuyor. Aktif bir çaba gerektiriyor.
Biçim, içeriğin kendisi haline geliyor yani. Peki ya semboller? Kaynaklarda bazı sembollerin altı çizilmiş. Mesela romanın adı, Ses ve Öfke. Bu nereden geliyor?
Bu çok önemli. Başlık doğrudan Shakespeare'in Macbeth oyunundan bir alıntı. Ünlü bir tirad vardır. Hayat, bir aptalın anlattığı ses ve öfke dolu hiçbir anlam ifade etmeyen bir masaldır.
Oo, bayağı karamsar bir alıntı.
Çok iyi yansıtıyor. Compson'ların hikayesi sanki bu anlamsız masalın bir örneği gibi. Ama tabii Faulkner bu alıntıyı birebir onaylıyor mu, o da tartışılır.
Güçlü bir başlangıç noktası. Başka hangi semboller var sıkça bahsedilen? Kedinin çamurlu çamaşırları, Quentin'in saatleri.
Evet, onlar da kilit semboller. Caddy'nin kirlenen çamaşırları, o çocukluk masumiyetinin kaybını ve ileride yaşayacağı kirlenmeyi, yani toplum gözündeki ahlaki düşüşünü simgeliyor. Bu imge Benji ve Quentin için çok travmatik.
Saatler peki?
Saatler özellikle Quentin bölümünde çok baskın. Büyük babasından kalan saati kırıyor ama tiktaklarını duymaya devam ediyor. Bu zamanı kontrol etme, geçmişi durdurma arzusunu ama bunun imkansızlığını gösteriyor. Geçmişten kaçamıyor. Zaman Compson'lar için bir yük.
Aile dramı değil, çok daha derin felsefi sorular soruyor anlaşılan. Zaman, hafıza, kimlik, tarih.
Kesinlikle. Faulkner çok temel varoluşsal sorularla yüzleştiriyor bizi. Geçmişten kaçabilir miyiz? Kimliğimiz nedir? Anılarımız mı, ailemiz mi, toplum mu belirler? Bir kültür çökerken bireyler ne yaşar?
Compson'ların trajedisi üzerinden bu evrensel soruları tartışıyor. Özellikle o Güney kültürünün onur, namus gibi kavramlarının nasıl bir yüke dönüştüğünü çok çarpıcı anlatıyor.
Peki bu kadar karanlık bir tablonun içinde eserin evrensel mesajı ne olabilir? Kaynaklar farklı yorumlar sunuyor ama ortak bir nokta var mı sence?
Belki de en temel mesaj şu, geçmişten kaçış yok. Faulkner sanki geçmiş asla ölmez, hatta geçmiş bile sayılmaz der gibi. Compson'lar bunun kanıtı.
Ama
Ama aynı zamanda özellikle Dilsey karakterin üzerinden bir dayanma gücü de gösteriyor. Belki bir umut ışığı değil ama bir direnç. O ayrıcalıklı beyaz Compson ailesi çökerken toplumun en altındaki Dilsey sessizce, ahlaki bir sağlamlıkla ayakta kalıyor.
yani gerçek güç ve anlam en beklenmedik yerlerde mi bulunabilir demek istiyor?
Belki de ya da belki Dilsey'in dayanıklılığı da trajedinin başka bir yüzü. Acıya katlanmak zorunda kalmanın getirdiği bir metanet. Yoruma çok açık bir nokta bu.
Gerçekten de üzerine çok düşünülecek bir eser. Bütün bu konuştuklarımız Ses ve Öfke'nin neden bu kadar önemli, bu kadar etkili bir roman olduğunu daha iyi anlamamızı sağladı. Kolay değil belki okuması ama derinliği tartışılmaz.
Evet, kesinlikle. Okurdan sabır istiyor, dikkat istiyor ama karşılığında unutulmaz bir deneyim sunuyor. Faulkner'ın o anlatım ustalığı, karakterleri, temaları, edebiyat tarihinde çok özel bir yeri var. Bir bulmaca çözmek gibi yorucu ama sonunda büyük bir tatmin veriyor.
Bugün Faulkner'ın Ses ve Öfkesi'nin o karmaşık ama büyüleyici dünyasına birlikte daldık. Compson ailesinin trajedisini, zamanı, hafızayı, bilinç akışını, sembolleri konuştuk. Bu keşif yolculuğunda bize eşlik ettiğin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Belki de aklında şöyle bir soruyla bitirebiliriz. Romanın adı, hayatın ses ve öfke dolu anlamsız bir masal olduğunu söylüyor. Peki Faulkner, D C gibi karakterlerle bu ses ve öfkenin ortasında yine de bir anlam bulmanın, bir dayanma noktası keşfetmenin mümkün olduğunu mu ima ediyor? Yoksa Compson'ların trajedisi bu anlamsızlık hissini daha mı pekiştiriyor? Bu ses ve öfke bugünün dünyasında, senin kendi hayatında nasıl yankılanıyor? İşte bu sorularla seni biraz baş başa bırakalım.